Hello everybody and welcome to today's match.
Güzel şehir İstanbul'un Avrupa yakasında yer alıyor.
Galatasaray against Besiktas.
Yıldızlarla dolu kadrolara ve elbette unutulmaz sonuçlara sahne olmuş bir karşılaşma. Büyük bir gün. Peki bu sefer kazanan kim olacak? Avrupa yakasının en büyüğünü bu 90 dakikanın sonunda göreceğiz. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel. Yani şartlar el verdiğince dostluk söz konusu ama sahadaki tüm oyuncuların gözündeki hırsı görebiliyorsunuz.
Eskiden dostluk derbisi diye bir şey yoktu. Rakipler arasındaki mücadeleyi hizada tutmak zordur. Yani ortalık darmaduman olacak demiyorum ama işlerin kızışması mümkün.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Galatasaray Beşiktaş'a karşı. Hem eski hesaplaşmaların hem de taze umutların maçı vuruyor. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Savunmayı şaşkına çeviren akıllıca bir pas. Belki tekrar denenebilir.
Hızla ilerliyor. Torreira. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Osimhen bayrak kalkmadı. Enfes Icardi. Gol geldi.
Evet, niyetlerini ortaya koymuş oldular. İlk sözü söyleyecek daha iyi bir isim olamazdı. Karşılaşmaya coşkulu bir başlangıç.
Ve adrese teslim gönderiyor.
The goal scorer for Galatasaray after 11 minutes is number 9, Mauro Icardi.
Mükemmel bitirdi. Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Beşiktaş şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Evet, baskıyı kafalarına koymuşlar. Abraham deniyor. İyi denedi.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Dikine uzun oynadı. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Singo çizgide ilerlemeyi deneyecek. İlerlemenin yolunu buldu. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Pasını verdi. Daha iyi paslar gördük.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Çok güzel gördü. Fırsat ya büyük şans. Topa doğru yarış başladı adeta. Çok az farkla. Aradan gönderiyor. Salih Uçan topu açıkta yakalıyor. Offside'e yakalandı. Singo. Toure topu kazanmak için iyi mücadele etti. Abraham. Evet, düdük geldi. Karar faul. Direkt kırmızı geldi. Maçı kurallar çerçevesinde yönetmek istiyor. Sanırım bu şartlarda tek seçenek buydu.
Yani karar vermek zorundaydı ama sonuç pek hoş olmadı.
Top boşta. Şut mu geliyor? Bir kez daha. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Ve top uzaklarda. İlginç bir top geldi. Top out'a çıkıyor. Hedefini bulamadı. Tehlikeli bir pas. Abraham. Kaleci halinden memnun. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Başarısız pas denemesi. Gökhan Sazdağı.
Two added minutes has been indicated.
Açıkta yakalıyor. Geçmeyi başardı. Sorunsuz uzaklaştırdı. Aradan bir pas. Evet, top hareketlendi. Vites yükseltiyor. İçi müthiş fırsat. Topu ağlarla buluşturuyor. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
The goal scorer for Galatasaray, number 10,
Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz.
Leroy Sané.
Çok klas bir oyuncu.
Ve ilk devre tamamlandı. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map. Thank you for your cooperation.
Tam da beklediğimiz gibi ilginç bir derbi oluyor. Devre arasının ardından her şeyin aynı hızda devam edeceği ortada. Galatasaray 2-0 önde. İyi top oynuyorlar.
Substitution for Galatasaray, number 53. Coming on to replace him is number 21.
İkinci yarı başladı. Tammy Abraham. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Nefis bir müdahale. Wilfred Ndidi. Cengiz Ünder. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Yani bu da bir seçenek. Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı. Wilfred Ndidi. Şansını deneyecek. Çok yukarıdan.
Evet, takımını maça tekrar dahil etmeyi kendine görev edindiği ortada.
Ve karşı kanada oynuyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Topa ilk kim yetişecek? Ortaya doğru kafa! Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Substitution.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O da tam olarak bu anların oyuncusu.
Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maçı başarabilir mi? Yerden sert bir vuruş.
Of, dokunuş mis gibiydi ama yön sorunluydu.
Ve hakem oyunu durdurup sarı kart gösteriyor.
Tammy Abraham. Salih Uçan. Salih Uçan ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Sağ kanatta etkili performans ilerliyor. Araya girdi. Güzel hamle. Orkun Kökçü. Sert bir çekişme. Gabriel Paulista ön sezilerini devreye sokuyor. Takım arkadaşını yolladı. Rakibini hızlıca geçti. Kaleci hiç tereddüt etmeden doğru kararı veriyor. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Mükemmel oynadı. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Önünde bir boşluk buldu. Büyük şans. Ve gol! Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
The goal scorer for Galatasaray after 82 minutes is number 21.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Substitution in progress.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek. Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Ve top dışarıda. Pas isabetsiz. Wilfred Ndidi. Orkun Kökçü. Fırsat yaratmayı başardı. Singo topu uzaklaştırıyor. Bir taç fırsatı. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı.
4 added minutes has been indicated.
Ahmet Kutucu. Güzel bir pas geldi. Kurtulmayı başardı.
Osimhen direğe isabet ediyor. Cengiz Ünder. En az 4 dakikalık ilave süre oynanacak.
Akıllarında kontratak var.
Sorun yaşadı ve topu kaybetti. Maç sona eriyor. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı.
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
Bu durum sonuca da yansıdı tabii. Ahmet Kutucu maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti.